Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruzan arkadaşı ile birlikte yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik de benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.